Merhaba sevgili dörtler. Bu dersimizde My Friends konusuyla ilgili alıştırmalarımız var arkadaşlar. Daha önce bu konuyu ayrıntılı bir şekilde işlemiştik. Şimdi sizler için güzel alıştırmalar hazırladım. Hep birlikte başlayalım. Öncelikle bu konunun kelimelerini iyi öğrenmeliyiz çocuklar. Hair yani saçla ilgili olarak length, saçın boyu, bald, kel olabilir saç, short, kısa olabilir, long, uzun olabilir arkadaşlar. Yine saç stiliyle wavy, dalgalı, straight, düz, curly, kıvırcık diyebiliriz. Aynı zamanda saçın rengi için black, siyah, blonde, sarışın, brown, kahverengi, dark, koyu, ginger, turuncu renkte neredeyse şu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Bu saç için ginger diyoruz çocuklar. Ve white, beyaz saç için, red, kızıl saç için, grey de gri yani ak saçlar için kullanılır. Burada gözlerle ilgili olarak ne diyebiliriz? Bakalım. Eyes, black, siyah, blue, mavi, brown, kahverengi, green, yeşil, hazel, ela diyebiliriz çocuklar. Devam ediyoruz. Height. Height, boy yani yükseklik. Stumpy, cücedir. Stumpy. Short, kısa. Medium height ne diyoruz arkadaşlar? Medium orta olduğuna göre medium height da orta boydur çocuklar. Orta boy. Tall da uzun demektir arkadaşlar. Bunları belki medium height'ı duymamış olabilirsiniz. Medium orta demektir. Orta boy, medium height. Ee, buradan devam ediyoruz. Weight yani ağırlıkla. Slim zayıf demekti. Thin ince, plump balık etli arkadaşlar. Balık etinde. Fat şişman, overweight oldukça şişman kilolu kişiler için kullanıyoruz. Medium weight de orta kilolu demektir arkadaşlar. Medium orta demiştik daha önceden. Evet. Devam ediyoruz çocuklar. Yine baby bebek, child çocuk, young genç, middle aged. Middle age orta yaşlı demektir. Old da yaşlı demektir arkadaşlar. Burada middle da orta demektir.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir iki tane örneğimiz var burada. I have got long curly brown hair. Ne diyor? Benim uzun kıvırcık saçlarım var. Bakın, long uzun, curly kıvırcık, brown kahverengi. And green eyes. Yeşil gözlerim var diyor aynı zamanda. Devam ediyoruz çocuklar. Bakın, ginger demiştik bu renk için. I have got long wavy ginger hair. Bakın, tekrar ediyorum. I have got long uzun, wavy dalgalı, ginger hair. E, turuncu saçlarım var diyebiliriz. I have hazel eyes. Benim ela gözlerim var. Hazel da ela demekti arkadaşlar. Şimdi biz burada what does he she look like sorusunun cevabını arıyoruz. O erkek ya da o kız nasıl görünüyor? What does he she look like? Dış görünüş sorusudur arkadaşlar. Dış görünüş sorarken bunu kullanıyoruz. Bu kalıbı kullanıyoruz. I have got, bu arkadaşımız ne diyebilir bakalım. I have got short, kısa, white, beyaz, hair and blue eyes dedik ve mavi gözlerim var. Buraya ne ekleyebilirdik arkadaşlar? I have got short, e, white, belki dalgalı diyebilir miyiz buna? Hayır. Straight diyebiliriz. I have got short white straight hair. Bakın, straight de ekledik. Dalgalı saçlarım var. Burada ne diyor arkadaşımız? I'm fat. Ben şişmanım. And ve short, kısayım diyor arkadaşlar. Bakın, buna göre kısa olduğunu görebiliyorsunuz. Burada ne diyebiliriz? Bakın, I'm tall. Ben uzunum. And slim ve zayıfım. Sahip olduğumuz özellikleri belirtirken I have got diyoruz. Ama e, uzunum, kısayım, güler yüzlüyüm, yardımseverim derken de I'm tall, I'm short, I'm fat. Am, is, are kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu yine açıklayacağız. Şimdi örneğimize geçmeden önce hatırlamamız gereken şeyler var çocuklar. Bunlara bakalım. Evet. Dedik ki what does he she look like ne demek? Onun dış görünüşü nasıl demektir. Onun dış görünüşü nasıl? What is he she like ne demek? O nasıl birisi? Demek ki üç tane kalıbımız var.
Ee, burada bir tane de ne var arkadaşlar? What does he she like? Bu da o neyi sever demektir. What does he she like? O neyi sever? What is he she like? O nasıl birisi? Bakın burada is kullandım. Burada does kullandım. Burada ise what does he she look like? Bakın burada look kullandım. Look like. E, aradaki farkı nasıl çözebiliriz? Bakın look varsa look nedir? Bakmaktır. Yani bakarak karşındakini anlatıyorsun. Onun dış görünüşünü. Dolayısıyla buradan aklınıza gelebilir arkadaşlar. Look, bakmak varsa eğer bu dış görünüştür. Is varsa eğer bu e, karakter sorusudur. What is he she like? What does he she like ise o neyi sever demektir. Şimdi burada arkadaşlar güzel bir Süpermen resmimiz var. Hemen onu bir hatırlayalım. Bakın Süpermenimize bir bakalım. Ee, gayet yakışıklı, iyi yapılı bir fiziği var. Hemen onunla ilgili örneklerimizi yapalım. Ne diyoruz çocuklar? İlk sorumuz What does he look like? Onun dış görünüşü nasıl? Gördüğünüz gibi ne diyebilirim? Ben o uzun diyeceğim. He is tall. Yani o uzun. Uzun. Ve zayıf görüyorsunuz arkadaşlar. Zayıf olduğu için ne diyeceğim? He is slim. O zayıf. Evet. Ve he is handsome dedim. Çünkü o yakışıklı diyorum. Handsome ne demekti arkadaşlar? Yakışıklı. O yakışıklı diyoruz çocuklar. Evet. He has got brown hair. Bakın. Onun saçları kahverengidir diyeceğim. Görüyorsunuz. Ne demem lazım? He has got brown hair. Onun kahverengi saçları var. Şimdi bunu biraz daha açıyorum. He has short straight brown hair. Yani he has short straight brown hair. Onun kısa, düz, kahverengi saçları var. Short kısa demekti. Straight düz demekti. Brown da kahverengi. Ve onun ela gözleri var arkadaşlar, görüyorsunuz. He has hazel eyes. Onun ela gözleri var. Ya da siz ona brown diyebilirsiniz. Belki siz brown olarak gördünüz ama ben ela olarak görüyorum. İsterseniz siz brown kullanabilirsiniz arkadaşlar. He has brown eyes diyebilirsiniz. Demek ki Uzun, zayıf, yakışıklı derken bakın e, is kullandım. Ama sahip olduğu bir özelliği söylerken he has got kullandım. Ya da sadece has de diyebilirdim arkadaşlar, burada olduğu gibi. He has got ya da he has sahip olduğu özellikleri, saçını, göz rengini anlatırken de has kullandım. Has sahip olmaktı. Hatırlatacağım şimdi tekrar. What is he like? İşte bu da is kullandım çocuklar. Is ve like bir aradaysa karakter sorusudur. He is brave dedim. Ne demek brave? O cesur demektir. Bu da bir karakterdir çocuklar. He is helpful dedim. O yardımsever diyorum. Yardımsever. Bu da bir karakter sorusudur. He is friendly dedim. O arkadaş canlısı. Arkadaş canlısı diyorum arkadaşlar. Demek ki burada da is kullanıyorum çocuklar. He is brave, he is helpful, he is friendly. Oysa sahip olduğu özelliklerden bahsederken he has got diyorum. Ee, uzun, zayıf derken he is diyorum. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, ve burada da what does he like? Bakın sadece like ve does var. O zaman ne diyeceğiz? O neyi sever? Neyi sever Superman sizce? He likes helping people. İnsanlara yardım etmeyi sever. Help yardım etmekti. People insanlar. He likes flying. Uçmayı sever diyebiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi Superman'le ilgili başka sorularım da olacak. Hemen devam ediyoruz çocuklar. Superman'in uzun boylu olduğunu söylemiştik. O zaman sorumuz is he tall? Ne demek is he tall? O uzun mu? Bakın bu normal bir cümle olsaydı he is tall diyorduk, öyle değil mi? Soruya çevirirken yardımcı fiil yani is'i başa alırız. Başa gelince de is he tall oldu. O uzun mu? Yes, he is. Bu kısa cevap arkadaşlar. Evet, uzun. Yes de cevap veriyorum uzun olduğu için. Öznemiz he'dir. Yan-, yerleştirdim derhal ve yanına is geldi. Neden? Çünkü ben soruyu is de sordum çocuklar. Yardımcı fiil başa gelince soru cümlesi olur. Ve yardımcı fiili normal cümlede özneden sonra kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize geçiyoruz. Is he short? Yani o kısa mı diye sordum. Onun kısa olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla no ile cevap veriyoruz. No, he is tall dedim. Hayır, o uzun. Doğru cevabı yazdım. Bakın, no, he is tall. Başka bir şekilde nasıl söyleyebilirdim? Kısa cevap olarak no, he isn't. Bakın, no, he isn't. Isn't, no olduğu için buraya not eki gelmeli. Dolayısıyla is'e not eki gelirse isn't oldu arkadaşlar. Özneyi hiçbir zaman unutmuyoruz cevap verirken. Yes ve no'dan sonra öznemiz gelir. Özne de zaten soruda var he olarak. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Is he handsome? O yakışıklı mı? Handsome, yakışıklı demekti biliyorsunuz. Evet, evet yakışıklı mı? Yes, he is diyebiliriz. Yes, bakın özne he yerleştirdik. Daha sonra is'i bu tarafa aldık çocuklar. Ya da yes, uzun cevap veriyorum. He is handsome. Yes, he is kısa cevap ya da yes, he is handsome. Devam ediyoruz arkadaşlar. Does he have brown hair? Onun kahverengi saçları var mı? Hatırlayalım hemen fotoğrafımızı. Evet, kahverengi saçları vardı. Ne diyoruz arkadaşlar? Yes. Ee, he, öznemiz he. Yes'ten sonra he özne gelir. Daha sonra neyle sorduksa arkadaşlar, soruyu neyle sorarsak yardımcı fiilimiz o olmalı. Yes, he does. Bakın burada is ile sorduğum için burada is geldi. Ama burada does'la sorduğum için does gelmeli. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yes, he has. Şimdi uzun cümleyi söylüyorum. Yes, he has brown hair. Yes, he has brown hair. Does he have blue eyes? Mavi gözleri var mı? Ee, onun mavi gözleri yoktu arkadaşlar. Kahverengi ya da ela gözlü demiştik. O zaman ne diyoruz? No, he doesn't. Kısa cevabımız no, he doesn't ya da no, hayır, he has brown eyes. Onun kahverengi gözleri var. Hayır, onun kahverengi gözleri var.
Neden buraya has geldi arkadaşlar? Daha önceki konularda da anlattığım gibi öznem he, she, it ise has gelir. I, you, we'de ise have gelir arkadaşlar. Burada have kullandım çünkü does'la soru soruyorum. Cümlede does varsa yine have olur arkadaşlar. Have'in S takısı almış hali de has'dir. Bunu tekrar anlatacağım çocuklar. Does he have mustache? Bıyığı var mı? Biliyorsunuz Superman'in bıyığı yok. No, he doesn't dersiniz. Kısa cevap no, he doesn't. Ya da no, uzun cevap veriyorum. He doesn't have mustache. He doesn't have mustache. Is he young? O genç mi? Evet. Yes, he is young ya da yes, he is. Kısa cevap. Yes, he is young. Uzun cevap arkadaşlar. Are you handsome? Sen yakışıklı mısın? Ya da beautiful or beautiful. Beautiful güzel demektir. Ee, tabii ki öylesiniz biliyorum arkadaşlar. Her birinizin çok güzel ve çok yakışıklı olduğunu biliyorum ve görebiliyorum. Yes, I am. Evet öyleyim dersiniz. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi burada size bahsetmek istediğim bir şey var çocuklar. Ee, bunu zaten beşinci sınıfta göreceksiniz ama şimdiden görmenizde fayda var. Bir başlangıç olsun diyelim. Ee, biliyorsunuz öznemiz he, she, it ise eğer ne demiştik arkadaşlar? Has kullanırız. Has kullanıyoruz. Mesela he has got brown eyes. Brown eyes dedik. Onun kahverengi e, gözleri var dedik arkadaşlar. E, aynı şekilde öznemiz I, you, we, they olduğu zaman da çocuklar, yani ben, sen, biz, onlar, bunlar tekiller, bunlar çoğullardır çocuklar. Burada da have got kullanırız. Have got. Örneğin I have got blue eyes gibi. Dikkat ettiyseniz özneye göre has got ya da have got. Çünkü bu bir kuraldır. Geniş zaman kuralıdır arkadaşlar. Geniş zaman kuralına göre öznemiz he, she, it ise e, yardımcı fiil have S takısı alıyor. Yani have'in S takısı almış halidir has burada arkadaşlar. Bu geniş zaman kuralına göre önümüzdeki yıl öğreneceğiniz bir durumdur arkadaşlar. I have got diyoruz. He has got diyoruz. Evet arkadaşlar, bir de Bir durum daha var. Ne dedik? Hangi kalıpla soruyorsak, is'le soruyorsak, is she tall örneğin, ne diyeceğiz? Is'le cevap vermemiz lazım. Yes, evetse eğer, yes, she özne, sonra is gelir arkadaşlar. Burada e, does he does he e, have blue eyes? Mavi gözleri var mı? Does he have blue eyes? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Yes, eğer cevabımız evetse yes he does diyoruz. Bakın kısa cevap. Çünkü does'la sordum. Özne, e, yes'ten sonra özne, sonra yardımcı fiil. Olumsuz yapsaydım no he doesn't derdim çocuklar. Bunu da öğrenmiş oldunuz.